Türk mitolojisinde geyik, doğanın, kutsallığın ve rehberliğin sembollerinden biridir. EskiTürkler, özellikle şamanist inançlara sahip toplumlar, geyiği doğanın ruhani bir varlığı olarak görmüş ve ona kutsallık atfetmişlerdir. Yaralı bir geyik figürü ise birçok efsanede ve mitolojik anlatıda özel bir anlam taşır. Eski Türk efsanelerinde geyik, topluluklara rehberlik eden bir varlıktır. Uygurların göç destanında kutsal bir geyik Uygur halkına yeni bir yurt gösterir. Şamanizmde geyik, şamanların ruh rehberlerinden biri olarak kabul edilir. Şaman davullarında ve kıyafetlerinde sıkça geyik motifleri bulunur. Köktürk ve Uygur kağanları, soylarının devamlılığını sağlayan kutsal bir varlık olarak geyiği görmüşlerdir. Yaralı bir geyik mitolojide genellikle uğursuzluk, yaklaşan tehlike ve doğanın dengesinin bozulduğuna dair bir işaret olarak görülmüştür. Bu inanç, doğayla iç içe yaşayan eski Türk toplumlarının ekolojik dengenin bozulmasına karşı duyduğu hassasiyetle de ilişkilidir. Kazak ve Kırgız mitolojisinde, avcılar tarafından yaralanan bir geyik dağlara kaçarken gökyüzüne doğru yükselir ve kutsal bir varlığa dönüşür. Avcı ise lanetlenerek soyunun kötü bir kaderle yüzleşmesine neden olur. Altay Türklerinin efsanelerinde yaralı bir geyik, bir şamana yol göstererek onu ilahi bir güce ulaştırır. Şaman, geyikle konuşarak doğanın ruhlarıyla iletişim kurar. Anadolu'da ise Osmanlı dönemine kadar uzanan halk anlatılarında, yaralı bir geyiğin peşinden giderek keşfedilen kutsal mekanlar ve türbelerden bahsedilir. YaralıGeyik motifi, Türk mitolojisinde derin bir sembolizme sahiptir. Kimi zaman felaket habercisi, kimi zaman ise ruhsal dönüşümün bir işareti olarak görülür. Geyik figürü, Türk kültüründe hala birçok hikaye, efsane ve sanatsal öğede yaşamaya devam etmektedir.